Buraya bir çocuk getirdiler. 12 yaşında falan Kaan diye bir çocuk, Kaan. Orada az ileride oturuyor şurada. Çocuk grip oluyor. 2 hafta 3 hafta yatıyor evde. Grip oluyor, tekrar yatıyor. Grip oluyor, tekrar yatıyor. Yani okulun ilk devresi, ikinci devresi yarı yarıya gidiyor. Çok zeki olmasına rağmen arkadaşlardan oradan buradan takip etmeye çalışıyor ama hep yatıyor. 9-10 defa grip oluyor kışın. Sonbahar, kış hep <laughs> grip. Ben ona Ekinezya, Afrika sardunyası, Ormus gemesi verdim. Kullandı, kullandı, kullandı. Şimdi annesi hiç gelmiyor. Hep buraya geliyordu. Ne zaman gelecek, ne zaman gelecek? Bir geldi geçen dedi ki hiçbir rahatsızlığı yok. Sadece korunmak amaçlı kullanacağım. Elhamdülillah. Çocuk hemen hemen okulun yarısını yatarak bitiriyordu. Şimdi hiçbir sorun yok. Ha, Ekinezya ile ilgili Almanya'da 1000 çocuk doktoru, 0-12 yaş grubu 1000 çocuk doktoru ortak bir çalışma yapmışlar. 141.400 çocuğu üşütme, grip, nezlesi tedavi etmişler. Belge var, bilgi var. Klinik araştırması var. Ahmet söyledi, Mehmet söyledi, Hacı abi, hoca öyle bir şey yok. Belge bilgi yoksa laf da yok. Söz de yok. Klinik araştırması yoksa benim konuşmam caiz değildir. Vatandaşa yanlış bilgi kimse veremez. Bazıları veriyormuş. O onların hatası, benim hatam değil.